Şu an saf video plus modundayız. 4K 30 kare saniye. Standart renk profili. Ayak tabanlarım sızlıyor soğuktan ya. Şaka gibi anasını satayım. Çekim açısı mega. Mega'da çok bir fark oluyor mu? Onu gözlemleyelim. Hadi çıkalım yola. Durduktan sonra ilk pedallar garip oluyor. 40 kilometre sürdük şu ana kadar. Sürüş ortalama 50 kilometre ile bitecek. Allah izin verirse, nasip ederse. Toplam tırmanış 954. Bunu 1000 metreye tamamlayıp sahile inip sahilden evin yolunu tutarız. Belki dönüşte bir liman yaparım. Vites geçişleri çok iyi değil. Zincir ruble temizlenmek istiyor. Hadi. 1000 metre için. Son çerez tırmanışlar bunlar. Oh. Ayaklar. Allah'ım ya. Tamam sürmeyi seviyorum da ayak tabanlarım donuyor ya. Soğuk şu an ayak tabanım kesiyor. Allah'ım. 7 derece hava. Havada bir şey yok. Ayakta var. O normal. Normal weather. But my feet freezing. Really freezing.
31 rakımdayız. Bahadır'ın söylediği aklıma geldi. Bir baktım. Rublede en ufaktayım. Ayna kolda da küçük de hemen düşürdüm vitesi. Zincir temizlemiyoruz var. Çapraz kullanmıyorum.
Tamam o zaman.
987. Son 13 metre. Önümde küçük bir tırmanış var. Onu tırmanırım. Şu ana kadar en hızlı ne yapmışım? 43-44 yapmışım. O tırmanışı aldıktan sonra direkt merdivenden sahile iniyorum. Kıyı şeridinden kıyım kıyım eve gidiyorum. Her yanımda sancılar. Şarkılar sana, efkar bana.
Var mı gelen yok. Hadi düzde biraz basalım. Dayı spor yapıyor spor. Niye öyle baktın? Tamam serin olabilir ama. Ama bisiklet binmedik geçen hafta adam akıllı. Bu şarkılar sana, efkarı bana. Anılar, geceler, anılar, var, geceler. Anılar şık şık, yüreğimi yaralar. 989. Ben burada kıyıya vursam eve gidene kadar tamamlarım herhalde ya bunu. Evet gerek yok. 9 metre kaldı çünkü. Kıyıdan gideyim. İş Bankası inşaatında görmüş oldum. 992 kaldı 8 metre. <laughs> 1000 yaparız biz bunu Allah izin verirse. Düzde sürerken bile 1000 olurdu. Ayak parmaklarım hissetmiyor. Ayağım hissetmiyor. Şaka gibi.
Yok, cidden yok. <laughs> Taban yok bende. Ayak tabanı yok. Oh. Oh Charlie. Come on Charlie. Ah. Anılar yüreğimi yaralar. Benim aklımdan çıkmaz o geceler. Seneler şık şık, seneleri kovalar. Kaldı mı 7 metre? <coughs> Tamam ya, onu da iniyorduk çıkıyorduk derken toplayacağız. Uf. Köpecik. Burnumun ucu hafif hissizleşti. Hafif hafif. <coughs> Ne haber? Bakıyor öyle. Oh. Her yanımda sancılar. Bitmez ki bahar. Sığmamış yine içime. Bu şarkılar sana, efkar bana. Sığmamış yine anılar. Var. Geceler. Ler. 995 metre tırmanış oldu. Tamam ya. Burada bin buluruz. Yalnız şöyle bir eşik var. Açtığım bir eşik. Eskiden turunca gidip gelmek gözümde büyürdü. Şimdi sadece çıkmak hafif ıkındıracak diyorum. Performans yapmayı denersem. Hayırlı akşamlar. Performansla işim olmazsa rahat rahat çıkıyorum ki 25 dakika bandında. Kendi tempomda hiç pedal asılmadan B gibi çıktım. Vallahi çok tadında bir sürüş oldu. Bir tık, çok hafif, bir tık ilerlemiş gibiyim. Fitness seviyem hafif arttı, hafif. Tabii bunu daha çok yukarı taşımam lazım. Bak yanlış kullanıyorum.
Ruble en küçük dişli de ayna kol küçükte çapraza düşürüyorum. Heh, al böyle ayna kolu büyüğe. Sonra rubleyi de küçüğe alabilirsin. Sorun yok. Anılar yüreğimi yaralar benim aklımdan çıkmaz o geceler. Seneler şık şık, seneleri kovalar benim aklımdan çıkmaz o geceler, anılar. O geceler. Şu feneri de yakalım. Karşıdan dal yanan biri gelir görmez. Aşkımla gitarımı çalarım. Nararay ray ray. Irarariraram. Nararam şık şık. Narariraram nararay ray. Lindar. Bak buraları sevmiyorum. Buralar çukur, anasını sattım. Buralar mayın tarlası yaptılar ya. Tövbe estağfirullah. Düzeltmiyor da götler. Göt demiş bulundum. <laughs> Sevgili takipçilerim. <laughs> Ama götler. Bakacağım onların yapacağı işi. <clears throat> Ayak tabanlarım dolmuş zaten burada benim. Allah'tan eve az kaldı. Oho, Charlie, come on. Şeyi açalım. Tırmanış. Oho, 997. Burada binler kulübüne giriyoruz. Evet. I am ready to 1000 meter climb club. <laughs> Join. <laughs> I'm ready. Hi, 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 hi. Allah Allah, 998 demedi daha. Nararam çık çık dedi. 999. Buralarda bir yerlerde 1000. Hadi yavrum, hadi çocuğum. Üzme abini.
Hala 999. 1000 meter. 1000 meter heyecanlandım. I'm exciting. I'm really exciting. Ha, feet değil lan, foot. Foot ayaktı değil mi? <laughs> Az önce feet dedim ben. My foot freezing. <laughs> Oh, anyway. 45 kilometer. Oh. Finishing. Kedicik, ne haber? Sarıbaş. <laughs> Hiç fotoğraf çekmedim bugün ya. Allah affetsin artık. <laughs> Of. My foot freezing. My gosh. Anılar yüreğimi yaralar. Açacağım, dayanamıyorum. Duman açacağım. Genco. Wow. Benim aklımdan Allah Allah çıkmaz o geceler. Oho. Karavancılar burada. Saat kaç? 7'yi 5 geçiyor. Çok güzel. Galatasaray maçı 8'de. 8'e kadar alırım bir duş. Oh. Ya bu ahlar ohlar. Kim gelmiş buraya? Bisikletleriyle gelmişler bir de. Kim acaba onlar? Gerçi daha çok var ya. Bunlar da bisikletleriyle gelmiş.
Oh. Cümle kuramıyorum. Ayağımın tabanının donukluğundan anasını satayım. Of. Anam, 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 anam. Parmaklarım. Ayağımın tabanı. <laughs> Oy. Keçe alacağım bunun içine ya. Yün keçe. Bu şarkılar sana, efkar bana. Uf, anılar. 10 derece ha. Neresi 10 derece? İçerisi 10 derece. Dışarısı da 7 falandır ha. 7 işte. Az önce bakmıştım çünkü aklımda. <laughs> Güzel bir gelişim sergiliyorum. Çok yavaş, çok ağır. <laughs> Ama istediğim tadında bir gelişim. Eskiden ne yapardım? Sadece Marmaris'te buraya geldiğimde 5 sene evvel, 5 sene, 5. seneye girdim bu arada. Evet. Şaka gibi ama 5. sene. 4 bitti. 5'ten gün aldık. <laughs> Oh. Eskiden sadece işe gider gelirdim bisikletle. Sonra şöyle bir sahil, bu sahil şeridini yapar oldum. 7 kilometre, 10-15 falan. Sonra yetmez oldu, bir içmeler oldu. Erdinç beni ilk turla tanıştıran isim oldu. Bisikletçi oldu. Erdinç ne yaptı? Gökbel yokuşunu oradan çıkarıp Marina'nın oradan, dağlardan bir rota yaptırdı. Yarım günümüzü aldı ama benim için ilk tırmanma deneyimi oydu. Gerçi o ilk olmamalı. İlk Yalancı Boğaz. Çıkamadıydım. Yalancı Boğaz'ın yokuşlarını çıkamadıydım. 2-3 kere elime aldıydım. Ayakta pedal basamıyordum. Bisiklet pedal. Bisikleti vardı o zaman. Sonra ne yaptı? O Gökbel tarafından, dağların arasından, ormanların içinden bir tur attırdı. Yani Erdinç bir yerde bu zehiri Aşıladı kısmen. Sonra bisikletin bir ulaşım aracından ziyade bir keyif aracı olabileceğini keşfettik. Ondan sonra bisikletle 40 kilometreler, 50 kilometreler, 100 kilometreler tırmanış odaksız. Sadece mesafe bazlı. Gran Fondo dedikleri 100 kilometreyi devirdim. Aa, bugün 3 saat sürdüm, 5 saat sürdüm muhabbetleri doğdu. Zaten eşikler onlar. Bir eşik 100 kilometre. O 100 kilometreyi aştım. Sonra Özhan sağ olsun dağ bisikletiyle sen o kadar saat, o kadar kilometreleri yapıyorsan yol bisikletiyle haydi haydi çok daha rahat hareket edersin dedi. Sana bir yol bisikleti bulalım dedi. Kanıma girdi. Aradık, aradık, bulamadık. Ben bütçeyi yükselttim, yükselttim. Sonra Özhan sağ olsun Salcano XRS galiba. Çift 01. Bu yavruyu dedi benim sana satayım. Artist. <laughs> Satayım dedi. <laughs> Artist. <laughs> Ondan sonra ben de alırım lan dedim. <laughs> Baktım bütçenin üstünde. Beste ne kadar para varsa çektim. Maaştan da biraz koydum. Geçen senenin yalan olmasın, Mart'ının 16'sı mı 13'ü mü? Geçen senenin artık ne oluyor? İlk çeyreğinin sonu. <laughs> Yok ya, ilk çeyreğin sonu olmuyor. Şubat gibi geldi sanki bu yavru bana. İstanbul'a gidip aldım. Geçen yılın ikinci ayı diye. Bu yıl, bak bir yıl olmuş ben bisiklet alalı. Rıfkı'nın doğum günü belki bugün. <laughs> Yok, bana geliş günü. Olabilir ha, bakalım. İstanbul Vlogu diye aratırsam çıkar. Ona bakayım. Rıfkı'nın bana geliş günüyse onun şerefine bugün 1000 metre turunç tatlı oldu yani. İşte velhasılı Özhan dedi benim bisikleti sana satayım. Ben ne yaptım? Vardiyadan çıktım. <laughs> Otobüse bindim. İstanbul'a indim. Sabaha karşı. Özhan'ı buldum. Özhan beni buldu. Bisikleti verdi. Allah! Sevmiyorum bu çakılları, taşları. Özhan bana bisikleti verdi. Pedalın boyunu ayarladık. İstanbul'da ilk yağmurumuza yakalandık. Yedek ruble. Ruble mi verdi bana yedek? Evet. Yedek ruble verdi. Yedek sele verdi. Karbon sele. Tahta götlü olursam sürmem için. <laughs> Yedek başka iç plastik ıvır zıvır birçok malzemeyle birlikte. Bisiklet çantası olur şu. Her şeyi verdi. Of.
Aynı gün hop İstanbul'dan gerisin geri buraya. Sonra otobüse bir bindik, bir baktık. <laughs> Özhan bisikletin kadrosunu otobüse kilitledi. Bir fark etti, anahtar yok. Anahtar yok. Ne yapacağız? Hemen bisikletle eve pedalladı. Elektrikli bisiklet vardı altında. Anahtarı alıp bana yetiştirmeye çalıştı. Biz otobüste bekleyemediğimiz için harekete geçtiğimizden anahtarı bana veremedi. Benim bisiklet Rıfkı otobüsün bagajında kilitli kaldı mı? Yol boyu sağa solu ara. O kilidi nasıl açarız, nasıl keseriz, nasıl kırarız? Arkadaşlara sesleniyorum. Aydın'da bir tanesi keski getirecek. Otogara girersek oradan molada uğraşıp keseceğiz falan peşmekan. Soldayım. Allah'ım yarabbim. <laughs> Velhasılı bir şekilde akşam vakti Marmaris'e indim. Marmaris'te de bir arkadaş bir keski bir şey getirdi. O getirdiği keskiyle ben kilide girdim. Kilidi kestim. Kilidi kestikten sonra bisikleti tekerini taktım. Oradan ilk yolculuk emanet olarak aldığımız kilit kesen aleti teslim ettik. Tabii o ara bisiklet garip geliyordu. Üzerine yatmak falan. Alışık olmadığım bir vücut pozisyonu. Şimdilerde biraz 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 alıştık. Ama bike fitim eksik. Bootcamp geliyor ya önümüzdeki ay. Bootcamp'ten birini bulup bike fit yaptırabilirsem çok tatlı olur ya. Vallahi ya. Makineleri falan yoktur ama gene. Göz kararı bile bike fit işe yarayabilir bende. Of. O açıdan. Bak iyi geldi aklıma. Russo'ya yazayım ben. Strava'dan yazayım ben Russo'ya. İspanya'da şimdi dönsün İspanya'dan. Russo Bey diyeyim. Yakimovic Bey diyeyim. Arzu Sağanak geliyor benim bildiğim. Benim tanıdığım yani takip ettiğim bisikletçilerden. Önümüzdeki ay Mart'ın 19'unda bir haftalık Boost Camp var. Boost Camp bu hafta diyorum. Bu yıl Boost Camp'in şeyine gideceğim. Otelin lobisine gireceğim. İndirim ne varsa. Forma ıvır zıvır. Carçurt. Onları göreyim de lazım olan bir şey olursa alayım. Performans bisiklet gelir belki. Berk Okyay gelebilir. Evet. Berk Okyay gelebilir. Özcan Güler maybe. Maybe. Özcan Güler cidden Marmaris'e hiç gelmedi. Tuğba Hanım'la birlikte Bootcamp muhabbetine gelirse şaşırmam. Gerçi o triatlet oldu ama olsun. Russo da triatlet. O da bootcamp yapıyor.
Hem burası koşuya da uygun, yüzmeye de uygun. Tamam ya. Hadi bakalım hayırlısı. Özcan Güler'le tanışırız belki. <laughs> Of. Of. Bu uflar oflar <laughs> ayak tabanım donduğu için donduğu. Anasını tövbe estağfurullah. Limana limana gitmeyeceğim ben. Ayak tabanlarım dondu anasını satayım. Buradan kırarım eve. Ekmek lazımsa ekmek alırım. Bir şey lazım değilse basar giderim eve.
Ben çok seviyorum abi. Bayılıyorum.
Oy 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 oy. Yeter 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 yeter. Dondu ayağımın altı dondu. Of.
Niyazi Bey.
Niyazi Bey. Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kementini boynuma taktın. Ah, Niyazi.
This person don't sort through
Oh. Come on.
Erzurum.
Arkadaş benim ayaklarım soğuğa karşı çok dayanıksız. <laughs> Of. Allah'ım yarabbim. Kopecik. Of. Ah. Yok ya, yakın vadede benim ayaklarım böyle üşümedi ya. Böyle üşümedi anasını sattım ben ya. Bildiğin aktif soğuma yaptık bu arada.